Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle Masal ve Destanlarımız Dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Arkadaşlar birinci soruda masal nedir tanımlayın demiş. Arkadaşlar masal hayale dayanan, sözlü gelenekte yaşayan, çoğunlukla insanlar, hayvanlar ile cadı, dev, peri ve benzeri varlıkların başından geçen olağanüstü olayları anlatan edebi bir türdür. İkinci soru arkadaşlar, masalı diğer anlatı türlerinden ayıran özellikler nelerdir? Arkadaşlar masallarda yer ve zaman belirsizdir. Olaylar ve kahramanlar olağanüstü özelliklere sahiptir. Yararlı, eğitici bir türdür arkadaşlar ve döşeme, serim, düğüm, çözüm ve dilek bölümlerinden oluşur. Tekerleme nedir arkadaşlar? Tekerleme uyaklarla elde edilen ses, söz oyunlarıyla ve çeşitli çağrışımlarla birbirine bağlanmış, çoğunlukla iç ahenk olarak şiir, şekil olarak düz yazı görünümlü, birbirini tutmayan gerçek dışı düşüncelerin sıralanmasıyla meydana getirilmiş halk edebiyatı ürünlerindendir arkadaşlar. Tekerlemelere bir örnek verin demiş arkadaşlar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken diye söyleyebiliriz arkadaşlar. beş. Masallarda yer alan temel unsurlar nelerdir? Arkadaşlar burada kişiler, zaman, mekan ve olay burada temel unsurları oluşturmaktadır arkadaşlar. Altıncı soru arkadaşlar, aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz atasözünden anladığınızı yazınız. Değil mi arkadaşlar? Burada e, hayatta sahip olduğumuz şeylere değer vermek, onlarla yetinmek mutluluğu artırır. Şükretmeyen kişiler ne kadar çok sahip olsalar da tatmin olmayabilirler. Sürekli daha fazlasını istemek kişi için bir tatminsizlik kaynağı olabilir. Bu da kişinin mevcut imkanlarını değerlendirilmemesine neden olur. Birlikten kuvvet doğar atasözünü açıklayınız demiş arkadaşlar yedinci soruda. İnsanlar birlikte çalıştıklarında zorlukların üstesinden daha kolay gelebilirler. Dayanışma güç birliği yaratır. Tek başına yapılan işler genellikle daha zor ve yavaş ilerlerken ekip çalışması halinde yapılan işlerde daha verimli sonuçlar alınabilir arkadaşlar. sekizinci soru arkadaşlar, masallarda verilmek istenen mesajlar nelerdir demiş. Arkadaşlar burada iyilik, adalet, cesaret, doğruluk, sabır gibi evrensel temalar sıkça masallarda işlenir. Kahramanın yaptığı eylemler ve bu eylemin sonuçları genellikle masalın vermek istediği mesajı açıkça ortaya koyar. Bir de masalların sonunda arkadaşlar genellikle ana mesaj açıkça vurgulanır. İyiler her zaman kazanır, kötülük yapan cezasını bulur gibi net ifadeler mesajı ortaya konulur arkadaşlar.
dokuz. Bir romanda büyükannesine gitmek isteyen küçük bir kızın başına gelenleri anlatan meşhur masaldır. Renkli bir başlık takan bu kızın başı yolda karşılaştığı bir kurt yüzünden derde girer. İnsanlara tanımadıkları kişilere karşı nasıl davranmaları gerektiği hakkında mesaj veren bu masalın adı nedir arkadaşlar? Bu masal Kırmızı Başlıklı Kızdır arkadaşlar. onuncu ve son soru arkadaşlar. Bildiğiniz bir masalı birkaç cümleyle anlatınız. Burada arkadaşlar sizin bildiğiniz bir masal varsa buraya yazabilirsiniz. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.